Hamilelikte hormon değişiklikleri, bedeninizdeki harika ve tuhaf yolculuk. Merhaba hamile dostlar. Bu videoda hamilelikte vücudumuzdaki muazzam hormon değişikliklerini keşfedeceğiz. Hamilelik boyunca yaşanan bu değişiklikler sadece bedensel değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak da etkileyici olabilir. Hormon fırtınası başlıyor. Hamilelik hormonları olan östrojen, progesteron ve H C G'nin vücutta nasıl arttığını ve değişikliklere neden olduğunu öğrenin. Mucizevi dönüşümler. Saç, cilt ve tırnaklardaki değişikliklerin yanı sıra hamilelikte vücut şeklindeki evrimleri keşfedin. Duygusal yolculuk. Hamilelikteki hormon değişikliklerinin duygusal sağlık üzerindeki etkilerini anlayın. Sevinç, hüzün ve diğer duygusal dalgalanmaları nasıl yönetebilirsiniz? Hamilelik beyni, hamilelikte zihinsel değişikliklere odaklanın. Unutkanlık, dikkat dağınıklığı ve hamile beyin fenomenini keşfedin. Hormon dengesi ipuçları. Sağlıklı bir hamilelik geçirmek için, hormonal değişiklikleri dengelemek için neler yapabileceğinizi öğrenin. Unutmayın, her hamilelik farklıdır ve bu hormon değişiklikleri kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Videomuzu izleyerek bu süreci daha iyi anlayabilir ve daha sağlıklı bir hamilelik geçirebilirsiniz. Yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın.